Arkadaşlar, selamun aleyküm. Kral ve kraliçenin olduğu yere tekrardan geldim. Buraya niye geldik? Burada birkaç tane kasa olduğunu söylemiştim. Kasaların olduğunu söylemiştim daha doğrusu. Bunları yakından birebir inceleyip başka bir videomda açacağım Allah'ın izniyle. Şimdi arkadaşlar, ben bunu paylaştığımda burada çok fark eden olmadı. Fark eden olmaması da normaldir. Niye? Buna kraliçe demiştik. Baktonyen demiştik. Bakın burada kral. Yan yana. Bunların malı arkalarında duruyor. Burada yine bir dolu figür var. Burada yine kasalar var. Böyle bir güzelliği gören var mı hiç bugüne kadar? Bu ağzının açık olmasının amacını bilen var mı? Bilen yok. Bunda belli bir para var. Ağzının içinde. Bakın burası da kralı. Buradaki de kral. Bakın arkadaşlar. Başındaki tacı, kralın tacı. Burası Fari arkadaşımız. Kendisine çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Vermiş olduğum noktaları birebir kendisi teyit etti. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben kasalara gideceğim. Yine kralın aslan figürünün, aslında ben söylemek istemiyorum ama Hazreti İsa'nın çarmıha geriliş ve elinde olan asasıyla yapılmış olan figürü var. Hani abartma değil bu ha. Şimdi orayı da paylaşacağım sizlerle. Bunu iyi bir analiz edin. Burada ne olabilir? Bunda ne olabilir? Bunu iyi bir gözlemleyin. Bunun parası nerede olabilir? <clears throat> Bunun malı kendinde, altında. Çok güzel bir malı var. Bakın gördünüz mü? Birbirlerine bakmalı bunlar. Karşılıklı bakıyor. Bakın gördünüz mü? Nereye bakıyor bu? Ne bakıyor? Neden bakıyor? Niye bakıyor? Kime bakıyor? Evet. İyi bakın. Orada bir çarpı var. Bak çarpı. Bu devamı yön vermiş bak. Ok. Buradaki ok yönü vermiş. Burada içeriği belirten bir işaret var arkadaşlar. Gördünüz mü? Ne bu? Şunu gördünüz mü? Ne bu?
Bakın yine. Arkadaşlar bakın nasıl biz kalemle beyaz sayfalara ressamlar işlemeler yapıyor ya. Güzel resimler çiziyorlar ya. O zamanki insanlar da taşlara hep bu şekiller vererek günümüze kadar gelmiş. Hala yine var taş işçiliği. O zaman taştan başka hiçbir şey yoktu. Bakın gördünüz. Bunların hepsinin bir amacı, bir anlamı var. Yanlarında kasalar var arkadaşlar. Kasalar, kasalar. Bu kadar yerlere gidip bu kadar yerleri görüyorsunuz. Bakıyorsunuz, hep bakıyorsunuz. Başka bir şey yok. Bakın. Fahri, gözüm sen bunları yorumla, tamam mı? Ben noktalamaları var, bak burada paylaşıyorum. Sen yaz. Bakın gördünüz mü orada? Ne var? Bu parmak işareti var ya, bu parmak içine girecek dedim ya, hep murç. Kasa. Burada bir dolu kasa var. Burada muazzam bir hediyesi var. Kral ve kraliçe yan yana. Kraliçe nereye bakıyor demiştik geçen paylaşmış olduğum videoda. Buradaki mezara bakıyor. Halil amca, sen çekici bana bir versene. Arkadaşlar bunları açacağım. Halil amca şunu tutacak mısın sen böyle bana? Ver sen bana bunu. Al. Sonra ben şurayı bir tamamlayayım. Alacağım senden. Gel Halil amca yaklaş. Dur. Görüyorsun değil mi? Bakın. Birinci kasamız burada. Arkadaşlar bakın. Halil amca ben bunu tepeden göstermem lazım ya. Ver sen bana.
Dur çekeyim ben.
Çek onu sen. Birinci kasa burada. Fahri arkadaşımız burayı yorumladı. Yorumlamasında ne dedi? 50 santim kadar abi. İkinci kasamız burada. Bakın açılmamış. Yine orada bakın. Kasa. Burada yine kasa. Açılmamış, dokunulmamış duruyor. Biz Halil amcayla buraları açacağız. Tabii bir sonraki videolarda.
Kral kraliçe neredeydi?
Onu göstereceğim Halil amca. Kral kraliçe orada ya. Bir de bu taraftakini göstereceğim. Bakın. Buraların hepsi saklama alanları. Sevgili dostlar, buralarda hep kasalar var. Üzerlerini kapatmışlar. Çekiç nerede?
Bakın burası kasa arkadaşlar. Burası muazzam bir şekilde kapatılmış kasa. Ben burayı paylaşacağım. O kasacılar var ya. Ha, onlara gelsin. Buraları açacağım. Bakın. Yine diğeri neredeydi? Bak, diğeri de burada.
Kalbi de göster orada.
Nerede kalp?
Sağda sağda bak. Dur ben geliyorum.
Sen gel burada tarif et Halil amca, gel. Bak şurada aslan figürüne baksana ya. Gördün değil mi? Göstersene elini aslan.
Dur bakayım. Kalp neredeydi?
Burada kalp burada. Buradaydı. Bakın arkadaşlar. Bakın burada kalp var. Burası kalp. Halil amca. Ben buradan çıkacağım. Bakın burada yine bir kasa var. Bunların açılımı kolay değil. Orada yine kasa var. Yani uzun lafın kısası buradaki kasalar açılmamış. Şimdi en can alıcı yere götüreceğim sizi. Şimdi cihazda da ben testini yapacağım orada. Evet.
Karşıdan o.
Oradan da alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Burayı çok dikkatlice izleyin. Hemen şunu gördünüz mü? Ağzını açmış bir şeytan. Ben burayı almadım. Burayı özellikle mahsusdan bilerek almadım. Özellikle sakladım. Evet. Buyurun arkadaşlar. Burada Hazreti İsa'nın elinde çarmıha gerilmiş bir şekilde duran portresi. Şurada aslan figürü çıplak gözle daha iyi görünüyor. Tam burada bana bakan bir şeytan var. Bakın gördünüz mü arkadaşlar?
Şuraya iyi bakın, şuraya. Şuraya iyi bakın. Bak. Kralın birebir figürü. Burnunun ucunda ne var? Kasa. Bir kasa da yukarıda var. Burada bir dolu kasa var. Bakın ağız kısmı, burun kısmı, kafa yapısı. Yanında yine kraliçenin figürü. Bakın burada şeytan. Bakın burada şeytan. Nereye bakıyor? Burnunun ucunda kasa var. Hem de bir dolu, muazzam 10 numara. Yine burada bir kasa daha var. Bakın arkadaşlar. Ben kendim uydurarak veya kafadan sallayarak halüsinasyonlar görmüyorum ha. Bak buraya iyi bak, iyi. Gördün mü? Ben burayı bilerek özellikle almadım. Burada daha neler var? Söylemek istemiyorum. Konuşmak istemiyorum. Hani biz taş üfürükçülüğü yapıyormuşuz ya. Taş üfürükçülüğü yapanlara gelsin bu. Senin görme açınla, bakış açınla benimkisi çok farklı. Sen benim kadar olamazsın. Bendeki bilgi beyin kadar olamaz. Sendeki beyin. Zaten sende beyin olmuş olsaydı bana yapmış olduğun yorumlar adaplı olurdu. Gördün mü bak burada ne var? Halüsinasyon görüyorum ben, değil mi? Bak. Bu sana bir kapak olsun, kapak. Şu sana yeter. Burada daha ne var? Söyleyeyim mi ben sana ne olduğunu? Söylememi ister misin? Öğrenmek ister misin burada daha ne olduğunu? Şu görüntü yeter sana. Bak şurası sana ne olduğunu söylüyor. Sen benden daha iyi bilirsin buranın ne olduğunu. Gördün mü? Böyle bak. Asıl kralın figürünü görmek ister misin? Ne şekilde nasıl durduğunu bilmek ister misin? Burada. Birebir göstereyim mi sana ben? Bak buyur. Neler olduğunu kendin gör burada. Evet arkadaşlar. Gördünüz mü? Muazzam bir şekilde yapılan aslan figürü. Neyse, söylemek istemiyorum ne olduğunu, söylemeyeceğim. Yasin. Fahri. Arkadaşlar buraları güzel bir şekilde yorumlamanızı ben bekliyorum, tamam mı? Burada ne olduğunu tek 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 yazarsanız sevinirim. Ben söylemeyeceğim. Bak hem yakınlaştırdım hem uzaklaştırdım. Bak nasıl çıkıyor? Burun kısmında bakın. Burnu da kasa, burnun ucu da kasa. Orada bir dolu kasa var. Açılmamış, el değmemiş bir sürü kasa var.
Taş üfürükçülüğü yapıyoruz biz. Doğru söylüyorsunuz, evet. Tepesinde ne var biliyor musunuz bunun arkadaşlar? Ben orayı normalde videoya aldım, yayınlamadım. İlk geldiğimde orayı videoya aldım. Bunun tepesindekini merak edenler var mı? Eminim vardır. Bak bu kulak. Figür yapılmış. Buradaki göz. Buradaki ağız kısmı. Arkadaşlar Fahri arkadaşımızı ben tanımıyorum. Yorumlarda kendisi belirtiyor. Yalçın abi tanımıyorum diye. Şahsen bir kere olsun oturmuşluğumuz yok bir yerde. Konuşmuşluğumuz yok bir yerde. Ama benim videolarıma yorumlar yapıyor. Memnun oluyorum. Çok seviniyorum. En azından bilinçli, bilen bir insanların bu şekilde yorumlamaları beni çok memnun ediyor. Ama bilmeyen insanların da gereksiz yere yaptıkları yorumlar beni kızdırıp üzüyor. Çünkü bunları zaten bilmiş olsalar, ki eminim biliyorlardır, sırf benim önümü kesmek için. Ben nasıl şarlatanların önünü kesmeye çalışıyorum, onlar da aynı şekilde beni. Bakın ben buradaki kasaları açacağım. Birebir buradaki kasaları açacağım. Net. Ha. Şunu da söylemek istiyorum hemen. Kendi kendime bir prensip oluşturdum. Oluşturmak istiyorum daha doğrusu. Şimdi gene yazacaklar bununla ilgili. Halil amca, deveyi gördün mü?
Her şey var ya.
Deve kafasını gördün mü?
Her şey var orada.
Yasin. Deve kafasını gördün mü Fahri? <clears throat> Bak burada yine bir kafa var. Burada yine bir kafa var. Bak bu deve kafası. Devenin kafası. Bak burada ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Burada ne var aşağı doğru giden? Arkadaşlar ben güzel bir yerde 10 numara açılmayı bekleyen bir yer var. Ben burayı açacağım. Açarken değil, açtığım zaman, yani açmadan önce bir bölgeyi paylaşacağım. Kaçak kazı değil. Kaçak kazı yapmayacağım. İzinli kazı, Allah izin verirse gereken işlemlere başlatıp gereken müracaatları yapıp izinli kazı yapacağım. Açılmadan önceki halini çekeceğim. Açıldıktan sonraki halini videoya alıp sizlerle paylaşacağım. Ama bunu nasıl yapacağım? Şimdi yine ben böyle bir demeci verdiğim zaman bana ileri geri gene şeyler yazacaklar. Arkadaşlar tam 100.000 abonede ben birebir izinli kazı yapacağım. Allah izin verirse 100.000 aboneye ulaştığımda birebir izinli kazı yapacağım. Bunun da delikanlı gibi sözünü veriyorum. Şimdi yazın bana kolpacılar.
Şarlatanlar yazın. Delikanlı gibi 100 bin abonede, her bir 100 bin, 200 bin, 300 bin abonede farklı farklı şeyler yapacağım. Yaparken hem gene cihazı tanıtacağım. Sürekli hep sizlerden bahsedeceğim. Bahsetmeye de devam edeceğim. Ta ki kendinize çeki düzen verene kadar. Kendinizi düzeltene kadar. Halil amca, ben şurada görmek isteyenler olacak. Bakın arkadaşlar. Altın modunu aldım. Şimdi burada ne demiştik? Burada mezar vardı değil mi? Ben şimdi biraz daha buradan yakından alayım da sonra o tarafa doğru götürmesin. Bakın. Cihaz ne yapacağını, nereye gideceğini sapıtıyor. Bakın arkadaşlar. Ben çevirmiyorum bunu elimle. Cihazın kendi dönüyor. Nereye gideceğini şaşırıyor. Nereye gitsem diye tarama yapıyor. Evet, burada dönmeye başladı. Bakın. Gördünüz mü? Kasayı belirten işaret bunlar. Güzel arkadaşlar. Güzel dostlar. Bunların hepsi kasaları belirten işaretlerdir. Bakın. Orada yine. Bakın burada yine. Bakın vallahi billahi bunlar kasaları belirten işaretlerdir. Kaçak kazılar yapmayın arkadaşlar. 30 santim, 40 santim, 50 santime kadar gidin. Bunları açın ama açtığınız çıkarttığınız şeyleri devlete verin. Dışarıya insanları bağımlı yaptırmayın. Yapmayın. Bakın paylaşıyorum sizlerle bütün bilgilerimi. Burada bir dolu kendini gösteren figür var. Ben niye burayı ikinciye tekrardan almak istedim? Olan kasaları size tekrardan göstereyim. Görün. Kasalar nasıl olur? Ne şekilde olur? Birebir paylaşmak istedim tekrardan sizlerle. Yapılan figürleri. Bakın gördünüz mü yine? Ne bu? Söyle bakalım bu. Neyi ifade ediyor bu? Buradaki taş rengi farklı, buradaki niye farklı? Çünkü bunlar hep işçilikle yapılmış. Bakın burada yine kasa var arkadaşlar. Fahri, sen buraya tekrardan bak kardeşim, tamam mı canım? Bakın sevgili dostlar. Bunların hepsi birbirine bakan figür bakın. Halil amca gel gel, ne yakaladım yine gel. Allah'ını seversen gel ya. Eyvah diyorum sana. Yasin burada ne yakaladım ben? Gör bakalım. Ne yakaladım Halil amca? <laughs> Gel gel gel. Şunu gör bakalım ne yapıyorlar.
Gözler görünüyor.
Bak. Burada ne olduğunu ben hemen söyleyeyim. Bu kral, bu kraliçe arkadaşlar. Kafasında miğferi var. Bakın. Af buyurun, öpüşüyorlar. Bu da kraliçe. Bakın öpüşüyorlar. Gördünüz mü? Böyle detayları çeken YouTube'çular. Çekin, yakalayın. Ne olduğunu birebir gösterin insanlara. Ama siz yakalayamazsınız. Çünkü bilmiyorsunuz. Beni izleyecek, benden öğrenip yayınlar yapacaksınız. Zamanı geldiğinde yapacaksınız. Ben bunu biliyorum. Bakın gördünüz mü? Şuna bak ya. Müthiş. Birbirlerine olan aşklarını, sevgilerini hitap ediyorlar arkadaşlar. Yok böyle bir şey ya. Kraliçe ve kral. Bakın. Göz, çene yapısı, ağız, burun. Bakın ağız, burun. Bakın kraliçenin gözü, ağzı. Öpüşüyorlar arkadaşlar. Yani ne kadar güzel, muazzam bir şekilde yapmışlar ya.
Şu mu? Bu mu?
Yok yok Halil amca. Ha, o kraliçe, evet o kraliçe. Başındaki de şeyi onun. Heh, orası da başındaki tacı.
Hı.
Ya süper yapmışlar, yemin ediyorum ya. Var mı burada benim yanlışım? Var mı arkadaşlar? Bakın hadi.
Şurada da var bir figür.
Gördünüz mü? Öpüşen kral ve kraliçe. Birbirlerine aşk ilan ediyorlar. Ve burada muazzam bir mal var. Bakın burada muazzam bir mal var. Ne yanında?
Bak bak. İkisi de aynı. Bu el mi bir şey bak.
Dur bakalım.
Figür bu. İkisi de el gibi. Bak bir o bir bu. Sağ sol. Bak şuradan itibaren bak. Nasıl bir figür bu?
Halil amca bu en güzel geriden çıkar ya.
Aha. Baksana parmak mı onlar öyle?
Geriden gözükür.
Hep onda da var, bunda da var. Bak.
Eliyle bir şey tutmuş gibi sanki ya.
Aha.
Değil mi?
Bir şeyi kavruyor, kayayı mı tutuyor? Bak burada da var el.
Evet evet.
Bak sağda, sağdakine bak.
Gördüm. Eliyle bir şey tutmuş gibi sanki ya. Baksana Halil amca bak. Şuna bak şuna. <clears throat> Şurada yine var ya. Bir figür. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi 100.000 aboneye ulaştığımda Allah izin verirse izinli kazı yapacağım. Sonraki abone sayılarımda yine şimdi şöyle de bir şey diyecekler yine. Söyleyeceklerine de adım gibi eminim abone toplamak için. Siz çatlayın patlayın. Ben bildiklerimi, bilgilerimi paylaşıyorum, paylaşmaya çalışıyorum. Siz oradan kendi kendinizi karalayıp durun. Kendinizi yiyin.
Ama Allah'a şükür olsun. Ben çizgimden vazgeçmiyorum. Geçmem de. Sırf sizin için. Sizin önünüzü kesebilmek için ben bu yola baş koydum. Ben bu yola çıktım. Yoksa benim YouTube'la alakam yok. Yok yani, net ve açık ve net söyleyeyim. Benim YouTube'la bir ilgim yok. Bir işim yok. Niye bu yola da çıktığımı söyleyeyim mi? Arkadaşımla YouTube izliyordum. Birader dedi, bir baksana, arkadaşım birisi kasa açıyor. O arkadaş da beni çok iyi tanıyor. Çok iyi biliyor. Yani açtığı kasayı gördüm, yaptığı işi gördüm. Yorum yaptım. Yorumumu 10 dakika sonra kaldırmış. Videosuna dakika dakika, saniye saniye yorum yaptım. Kasaları, figürleri, işaretleri ne olduğunu. Çünkü adam öyle bir saçma sapan iş yapıyor ki. Kasayla alakası yok. Yani definecilikle alakası yok. Bana akıl veren arkadaşlar. Bak yapmayın. Her seferinde söylüyorum. Bakın benimle uğraşmayın. Benimle uğraşamazsınız. Benimle boy ölçüşemezsiniz. Boş insan değilim. Boş insan olmadığımı da her videomda paylaşıp belirtip söylüyorum. Benimle bir iddiası olan benim karşıma çıkıp gelecek. Gelsin, karşıma gelsin, çıksın. Define ile alakalı benimle iddiası olan varsa benim karşıma çıksın. Çıkabiliyorsa çıksın. Yazsın bana ya, ben seninle iddialıyım desin. İstediği yere gideceğim, istediği yere geleceğim. Bakın burayı yine alacağım. Burayı yine paylaşacağım. Burada olan bir şey, gördünüz mü? Yerde yatan yapılmış bir aslan figürü. Bakın bu aslan figürü. Bu da oradaki kralın figürü. Hazreti İsa'nın burada Hazreti İsa'nın çarmıha geriliş şekli, aslan figürü. Yukarıda bir dolu kasa var. Orada kasa var yine. Burnunu kasa yapmışlar. Burnunun ucunda muazzam bir mal var. Müthiş bir mal var. Ben işaretler okuyabilen bir kişiliğe sahibim. Çözümlemeyi yapabilen bir kişiliğe sahibim. Bilgiye sahibim. Öğretildi, öğrendim. Şimdi bendeki bilgileri de insanlara öğretmeye çalışıyorum. Ve küçük bir detay daha vereyim mi ben? Burnunda olan. Çok küçük bir detay daha vereyim. Burnunda bakın. Burnunda bir kuş var arkadaşlar. Bakın şurada. Şurada bir kuş var. Tam şurada. Kuş. Yukarı doğru uçan bir kuş. Güvercin. Ben çizgileri, ben işaretleri, ben figürleri, ben oymaları görebilen bir insanım. Cenab-ı Allah bana böyle bir yeteneği vermiş. Ve öğretildi. Öğrendim. Ha Yasin, bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Şurada da ejderha vardı. Onu unutmayayım. Bakın arkadaşlar. Şurası komple yine bir aslan figürü. Bak ağız kısmı Burun kısmı erkek aslan. Göz kısmı. Bakın bu da bir erkek aslan. Yani bir dolu figür var. Ben buradaki figürleri tek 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 sadece görebilin diye. Net görünen figürleri ben sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bakın. Müthiş bir şekilde yapılmış yine bir aslan bu. Yani aslanın ağzını kafanızda canlandırın figürünü. Şu zaten yeter. Şu kapak olsun. Şu kapak olsun. Evet arkadaşlar. Buradaki yayınımı da kapatıyorum. Kasaları açacağım. Birebir paylaşacağım. Tek tek açacağım o kasaları. Dediğim gibi 100.000 abonede izinli kazı yapacağım. Allah izin verirse. Boş lafım değil bu. Boş konuşmuyorum. Boş konuşanlara da kapak olsun gelsin bu. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.